Tarihler 1493. Kendisini sık sık andığımız meşhur kaptanımız Kristof Kolomb yine gemisini okyanusta yüzdürüyordu. İspanya'dan yola çıkan kaptan San Juan'a demir attığında bu küçük adayı gözüne kestirmişti. Adada yaşayan yerli halk Tainoların İspanyol gemilerine karşı koyması pek mümkün değildi. Adayı pek de direnmeden İspanyollara teslim ettiler. Bu küçük ada artık bir İspanyol sömürgesiydi. İspanyolların neden Porto Riko'yu gördüklerinde ağızlarının sulandığını anlamak zor değil. Porto Riko İspanyolca'da zengin liman anlamına geliyor. İsmi bulurken pek zorlanmamışlardır. Çünkü Porto Riko okyanusun ortasında muhteşem bir konumda. İspanyollar bu zengin liman sayesinde hem diğer sömürge topraklarına artık daha rahat ulaşabiliyorlardı, hem de ticareti artık çok daha rahat yönetebiliyorlardı. Üstelik dahası da var. Porto Riko sayesinde donanmalarını daha fazla güçlendirip çok daha geniş toprakları sömürgeleri yapabileceklerdi. Uzatmaya gerek yok. Kanaldaki herkes haritaları çok iyi biliyor. Gözünüzün önüne dünya haritası getirin, orada Porto Riko'yu işaretleyin, güzergah için ne kadar önemli olduğunu şıp diye anlayacaksınız. İspanya 400 yıl boyunca Porto Riko'yu yönetti. Bu geçen 400 yılda İspanya eski gücünü kaybetmiş ve oyuna Amerika isminde başka bir oyuncu dahil olmuştu. Değiştir. Tarihler 1898. Güçlenen Amerika İspanya'nın okyanus hakimiyetini ele geçirmeye çalışıyordu. Ama bunu yapmak için bir nedene ihtiyaçları vardı. Tahmin edersiniz ki bir yeri işgal etmek istiyorsanız selamun aleyküm biz geldik artık burası bizim diyemezsiniz. Dünyaya bir neden göstermeniz gerekir. Tam da o sırada şansa bakın ki Havana'daki bir Amerikan gemisi belirlenemeyen bir nedenden dolayı battı. Doğru tahmin. Amerika bu batıştan tabii ki İspanya'yı sorumlu tuttu. Okyanusta sular ısınıyordu. Artık savaş kaçınılmazdı. İspanya 1898'de imzaladığı Paris Anlaşması'yla Küba, Guam ve Porto Riko'yu Amerika'ya teslim etti. Filipinler'in üzerindeki egemenlik hakkını 20 milyon dolar karşılığında Amerika'ya devretti. Artık okyanusların kralı İspanya değil, Amerika'ydı. Ama hikaye burada bitmedi. Hatta daha yeni başlıyor. Bu hikayede ticaret, para, savaş, egemenlik, haritalar hepsi var. Ama en ilginci bu hikayenin içinde purolar da var. Evet, hepinizin bildiği Testere Necmi'den aşina olduğumuz purolar. Olay mahalline bırakılan purolar nasıl ki Testere Necmi'nin sonunu getirdiyse aynı purolar bu ülkenin de sonunu getirmişti. Üstelik o markaları hepiniz biliyorsunuz. Hatta belki her gün kullanıyorsunuz. Amerika Porto Riko'yu ele geçirirken oradaki halka bir söz vermişti. O söze hepiniz aşinasınız.
Amerika oraya sömürmek için değil, özgürlük götürmek için gitmişti. Dolayısıyla Porto Riko'yu işgal etmedi. Porto Riko bugün iç işlerinde özgür fakat dış işlerinde Amerika'ya bağlı. Amerika fiziken işgal etmemişti ama kültürel olarak kimseye böyle bir söz de vermemişti. İlk önce İspanyolca eğitim yasaklandı. Sonra İspanyolca konuşmak yasaklandı. Porto Rico'daki her şey İspanya'ya benziyordu. Her şeyi Amerika'ya benzettiler. Mimari, eğitim ya da kılık kıyafet. Kısacası Porto Rico'daki bütün hayatı değiştirdiler. Ayrıca Porto Rico'ya Amerika'nın hard kapitalizmi de gelmişti. Amerikalı birçok şirket Porto Rico'ya yatırım yapıyordu. En çok yatırım yapılan iki sektör vardı: şeker ve tütün. Tütün ve puro konusuna geleceğiz ama önce Amerika'nın burada neler yaptıklarına bir bakalım. Amerika Porto Rico'yu yönetmesi için valiler atadı. Porto Rikoluların aslında şöyle demesi gerekiyordu: Siz bize özgürlük gelecek dememiş miydiniz? Seçim yapmak yerine vali atıyorsunuz. Ama demediler. Çünkü Porto Rico'da çok daha büyük sorunlar vardı. Özgürlük onlar için ikinci planda kalmıştı. Para birimleri geçen yıllarda yerle bir olmuştu. Ülke fakirleşince tabii ki bütün şirketleri Amerikalılar satın aldı. Porto Rikolular kendi ülkelerinde artık sadece işçi olabiliyorlardı. Amerikalı patronlar bu işçilere bir saat çalışma karşılığında sadece 4 sent maaş veriyordu. Yoksulluk, yetersiz beslenme, eğitime ulaşamama, sağlık sorunları derken insanlar özgürlüklerini düşünemez olmuşlardı. Amerika ise her geçen gün Porto Riko için planlarını büyütüyordu. Özellikle Küba ve Porto Riko için ortak bir planları vardı. Bu iki ülkede dünyanın en kaliteli tütünleri yetiştiriliyordu. Eğer Amerika bu iki ülkeyi ele geçirirse dünyadaki bütün sigara ticaretini yönetebilirdi. Bugünden bakarak o tarihleri değerlendirmeyin. Şu anda dünyanın en iyi tütünleri Küba'da yetişiyor, kabul. Ama 1900'lerin başında İspanyol-Amerika Savaşı'ndan dolayı Küba'daki bütün tütün tarlaları yanmıştı. O tarihlerde Porto Riko aslında pazarda daha önemli bir yere sahipti. Hatta şu anda yetişen ve çok meşhur olan bazı Küba tütünlerinin tohumu o tarihlerde Porto Rico'dan gelmişti. Neden Küba'yı değil de Porto Rico'yu tercih ettiler gibi bir sorunuz varmış gibime geldi. O yüzden bir açıklama yapmak istedim. Devam edelim. American Tobacco Company Porto Rico'ya 50 milyon dolarlık bir yatırım yapmaya karar verdi. Ama bu yatırım biraz acayipti. Çünkü bir tütün tarlası ya da bir fabrika satın almamışlardı. Bu 50 milyon dolarlık yatırımı Porto Rico'daki 30 markayı kapatmak için yapmışlardı. Parayı alan markalar karşılığında bir daha tütün sektöründe asla var olmayacaklarını taahhüt ediyorlardı. Bunu artık yatırım mı dersiniz, sus payı mı dersiniz bilmiyorum. Ama sonuç olarak American Tobacco Company artık Porto Rico'da tekel olabilmişti. Tütün piyasası artık baştan sona onların kontrolüne geçmişti. Bu daha her şeyin başlangıcıydı. Porto Riko için tütün piyasasını kaybetmek belki de başlarına gelmiş en iyi şeydi.
Artık 1950'lerdeyiz. Amerika'nın komünizm isminde büyük bir düşmanı var. Üstelik hemen yanı başlarında. Porto Rico'nun komşusu Küba'da işler Amerika için yolunda gitmiyor. Che ve Fidel Castro isimli iki adam Küba halkının kafasını karıştırıyor. Üstelik bu daha küçük düşman. Çok tehlikeli büyük bir düşmanları daha var. Sovyetler Birliği. Onlar en büyük tehlike. Çünkü nükleer konusunda araştırmalar yapıyorlar. Muhtemelen de Amerika'dan daha ilerideler. Yani Amerika her an bir nükleer saldırıya uğrayabilir. Amerika'nın hızlıca bir şeyler yapması gerekiyor. İşte tam bu noktada hikayemize bir doktor dahil oluyor. Cornelius Rhoads isminde bir doktor Rockefeller Enstitüsü'nde kanser araştırmaları yapıyordu. Bu doktor Amerika'nın kimyasal silah geliştirmesi için bazı merkezlerin kurulmasında görev aldı. Bugün kullanılması yasak olan, kullanıldığı zaman savaş suçu sayılan ama her ne hikmetse her savaş alanında karşımıza çıkan hardal gazını işte bu doktor keşfetmişti. Onun çalışma sahalarından birisi de Porto Rico'ydu. Buradaki yerel halkın üzerinde birçok deney yaptı. Bu deneylerde insan haklarını gözetmedi, yaptıklarının hastaları uzun vadede nasıl etki edeceğini düşünmedi. Tıp etiğini hiçe saydı. Porto Rikolulara bilerek kanser hücresi nakletti. Bütün bunları nereden mi biliyoruz? Kendi el yazısından. Arkadaşına gönderdiği bir mektupta şöyle yazmıştı. Burada harika bir iş bulabilirim ve bu işi kabul etmek için can atıyorum. Porto Rikolular hariç ideal olurdu. Onlar şüphesiz bu alanda yaşayan en kirli, en tembel, en yozlaşmış ve en hırsız insan ırkıdır. Onlarla aynı adada yaşamak midenizi bulandırıyor. Adanın ihtiyacı olan tek şey halk sağlığı çalışmaları değil. Bir gelgit dalgası ya da nüfusu tamamen yok edecek şey. O zaman bu ada yaşanabilecek bir ada olabilir. 8 kişiyi öldürerek ve birkaç tanesine daha kanser naklederek yok etme sürecini ilerletmek için elimden geleni yaptım. Bu mektup bir şekilde laboratuvar teknisyeni Luis Baldoni'nin eline geçti. O mektubu Porto Rikolu milliyetçilerin lideri Pedro Albizu Campos'a ulaştırdı. Campos aynı tarihlerde Che ve Fidel Castro'nun Küba'da yaptıklarının bir benzerini Porto Rico'da yapmaya çalışıyordu. Bu skandalı tüm dünyaya duyurdu. Hatta Papa'ya özel bir mektup göndererek her şeyi anlattı ve Porto Rico'da bir isyan başlattı. Çıkan isyanlara Amerika çok sert müdahale edince onlarca Porto Rikolu hayatını kaybetti. Campos tutuklandı ve hapse atıldı. Hapishanede geçirdiği felç yüzünden affedilip serbest bırakılsa da yeni hayatı çok da uzun sürmedi. 1965 yılında hayatını kaybetti. Peki artık yavaş yavaş hikayeyi toparlayalım. İlk önce doktorla başlayalım. Rhodes'un ortaya çıkan mektubundan sonra hayatının çok kötüye gittiğini, kamuoyunun ondan nefret ettiğini düşünüyorsanız çok ama çok yanılıyorsunuz. 1949'da Time dergisinin kapağında yer aldı.
Dergi onu bir kanser savaşçısı olarak tanımlıyordu. Amerikan ordusunda albaylığa yükseldi. Kimyasal silah araştırmalarına devam etti. Rhodes'a 2. Dünya Savaşı sırasında Amerikan ordusu için yaptığı çalışmalar nedeniyle liyakat nişanı verildi. İkisi bilimde, biri hukukta olmak üzere 3 fahri doktora verildi. Amerika Kanser Araştırmaları Derneği ölümünden sonra onun onuruna Cornelius Rhoads Anma Ödülünü kurdu. Doktoru bir kenara bırakalım. Aradan geçen onlarca zamandan sonra Porto Rico'ya ne oldu? Jones yasasıyla Porto Rikolulara Amerika vatandaşlığı verildi. Ülkenin yönetiminde Porto Rikoluların yer alması sağlandı. Porto Riko valisine Amerikalılar tarafından çıkartılan herhangi bir yasayı veto etme ya da geçersiz kılma hakkı verildi. Vali demişken 2017 yılında Porto Riko valisi Ricardo Rosselló ülkenin tamamen Amerika'ya bağlanması gerektiğini söyledi ve bir referandum düzenlendi. Sonuçlara göre Porto Rikoluların %97'si özgür bir ülke olmayı değil, Amerika'nın bir eyaleti olmayı seçti. Porto Riko bugün resmi olmasa da Amerika'nın 51. eyaleti olarak görülüyor. Konuşmamız gereken son bir konu daha var. Aslında her şey biraz da onun yüzünden yaşandı. Tütün işinden bahsediyorum. Amerika'nın bu ülkeyi ele geçirmek isteme sebeplerinden birisi, belki de en büyüğü, aslında tütün piyasasını ele geçirmek istemesiydi. 1925 yılında American Tobacco Company'nin başına George Washington Hill geçti. O bir ticari dehaydı. Yönetimi devralır almaz Lucky Strike markasını tanıttı. Satışları artırmayı planlıyordu. Bunun için bir pazar araştırması yapınca kadınların hiç sigara içmediğini keşfetti. O dönemlerde kadınların sigara ya da puro içmesi ayıp sayılıyordu. Gerçi bugün ben hala puro içen bir kadın görmedim. Her neyse. American Tobacco Company reklam kampanyalarına kadınları da dahil etti. Kadın şarkıcılarla ve oyuncularla anlaşarak onlara sigara içirtti. Kadınların sigara içmesini normalleştirdi. Hatta bunu bir moda haline getirdi ve böylece satışlarını da ikiye katlamış oldu. Bir süre sonra American Tobacco Company ve British Tobacco Company birleştiler ve yeni şirkete dünyanın en yaratıcı ismini koydular. British American Tobacco Company. Bu şirketin 3-5 sene önce yaşadığı ilginç bir hikaye var. Onu da size anlatayım. Bu şirket birkaç sene önce Rothmans'ı satın alıyor. Rothmans da vakti zamanında Philip Morris'tan Marlboro'nun İngiltere'deki isim haklarını satın almış. Dolayısıyla şirket İngiltere'deki Marlboro'ları satmak istiyor ama Philip Morris izin vermiyor. Sonuç olarak davalık oluyorlar ve davayı Philip Morris kazanıyor. İngiltere'deki Marlboro'ları hala Philip Morris satıyor. Ama günümüzde hepinizin bildiği bazı markalar hala bu şirkete ait. Camel, Rothmans, Lucky Strike, Kent ve Pall Mall şirketin en büyük markaları. Araştırma yaparken Puerto Rico Tobacco Corporation isimli bir şirkete daha denk geldim. Bu şirket şu anda Don Collins marka puroları üretiyor. Don Collins'in internet sitesinde gezerseniz Amerikalıların Porto Riko tütünlerine ulaşmak için neler yaptıklarını bizzat kendi internet sitelerinde anlatmışlar. Don Collins Pro'sunu ben daha önce hiç duymamıştım. Eğer aranızda bu markayı bilen, daha önce Pro'sunu içmiş birisi varsa bizi de aydınlatsın. Yorum kısmında buluşalım. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.